Herkese merhaba arkadaşlar. İddaa Hocam kanalına hoş geldiniz. 30 Eylül Cuma günü efsane tahminlerimle karşınızdayım. Arkadaşlar sonunda Uluslar Ligi bitti ve tekrardan kendi düzenimize girdik. Ve tekrardan arkadaşlar kazanmanın dışında arkadaşlar serileri yakalamanın tam zamanı diye düşünüyorum. Arkadaşlar bu Uluslar Ligi'nde son bir hafta maç paylaşmadık biliyorsunuz. Hem güzel bir dinlendik hem de güzel bir çalışmalar geliştirdik. Yeni taktikler geliştirmeye çalıştık arkadaşlar elimizden geldiği kadar. Sizler arkadaşlar başarılı olabilecek her şeyi bu YouTube kanalında bulabilirsiniz. Arkadaşlar bu arada ücretsiz Telegram kanalımız var ve onun yanı sıra arkadaşlar katıl grubumuz açıldı arkadaşlar. Katıla sizler de gelip arkadaşlar oradaki faydalardan <laughs> yararlanabilirsiniz. Ben fayda diyorum arkadaşlar, hani tahmin de demiyorum artık. Birçok faydalı içerik orada paylaşıyoruz. Şimdi kardeşim ben normalde 1 Ekim Cumartesi başlayacaktım arkadaşlar kupon paylaşmaya. Yalnız bugünkü maçlar da beni biraz cezbetti. Hemen güzel bir çalışma yaptık arkadaşlar. Sabah 10.30'dan beri maçların üzerinde çalışıyoruz kardeşim. Çok güzel bir tercih çıkardık ortaya. Bugün de arkadaşlar Türkiye-Fransa Ampute Dünya Kupası maçı var arkadaşlar. Belki ona da canlı bahis akşam başladığında alabiliriz. Hiç belli olmaz. Bugün kardeşim Atletico Bilbao Almeria maçına bahis alacağız. Bu maçın analizlerini tabii ki yaptık. Her zaman şunu söylüyorum. Bir maçın analizini yapmak sadece canlı puan durumuna bakmak değildir. Biz sadece burada arkadaşlar hem onlara da bakmış oluyoruz. Tabii burada söyleyebileceğimiz ve söyleyemeyeceğimiz şeyler var arkadaşlar. O yüzden kardeşim kendi işimizi kendi bildiğimiz gibi yapıyoruz. Analizlerimizi çıkartıyoruz. Burada da en doğru tahminleri sizlerin huzuruna sunuyoruz. Şimdi kardeşim Atletico Bilbao Almeria maçına baktığımızda son 5 maçın 4'ünü kazanmış, birinden mağlubiyet almış. Atletico Bilbao bu sene çok iyi başladı. Almeria'ya baktığımızda son 5 maçın 3'ü mağlubiyet, 1 beraberlik, 1 galibiyet. Dediğim gibi Bilbao bu sene arkadaşlar çok iyi başladı. Canlı puan durumunda şu an 4. sırada ve 13 puanla yer alıyor. Bu maçtan da galibiyet aldığı takdirde arkadaşlar Barcelona ile arkadaşlar puanları eşitliyor. Birçok takımın önüne geçiyor. Şu an arkadaşlar Atletico Bilbao bu maçtan puan kazandığı takdirde 3. sıraya yerleşiyor arkadaşlar.
Villarreal, Madrid, Sociedad, Valencia gibi takımların arkadaşlar önünde yer alacak. Şimdi kardeşim iddaa oranlarına baktığımızda iddaa oranları maç sonu 1'e 1.22, beraberliğe 4.37, deplasman arkadaşlar 7.13 vermiş. Dediğim gibi arkadaşlar bu sene iyi başladılar. Karşılaştırmaya şöyle bir baktığımızda arkadaşlar son 5 maçına Valencia'yı 1-0 yendiler. Cadiz'i 4-0 yendiler. Espanyol'a yenildiler. Elche'yi yendiler ve Rayo Vallecano'yu arkadaşlar yenerek bu puanı topladılar. Almeria'ya baktığımızda arkadaşlar Elche ile berabere kalıyor. Sevilla'yı yeniyor arkadaşlar kendi evinde 2-1 ve Valladolid, Osasuna, Mallorca'ya da arkadaşlar 1-0'lık skorlarla Almeria yeniliyor. Canlı puan durumunda hemen şöyle Almeria'ya baktığımızda arkadaşlar Almeria 6 maçta arkadaşlar 4 puan toplayabilmiş ve 4 gol atıp 7 gol yemiş arkadaşlar. Çok fazla da gol yediğini söyleyemeyiz arkadaşlar. Sevilla bile arkadaşlar 11 gol yemiş. Atletico Bilbao'ya baktığımızda Atletico Bilbao'nun da gol yemediğini görüyoruz arkadaşlar. 12 gol atıp 6 maçta sadece 4 gol kalelerinde görmüşler. Şimdi biz bu maça ne bahis alabiliriz? Bu maça güzel tercihlerimiz var. Yarın da arkadaşlar Adana Demirspor Galatasaray maçı olacak. Şunu da göstereyim. 1 Ekim Cumartesi günü arkadaşlar saat 20.00'da Adana Demirspor Galatasaray maçı başlayacak. Biz bu maça maç öncesi bahisimizi arkadaşlar YouTube'dan paylaşacağız. Ve onun yanı sıra canlı oynanırken bu maç hem arkadaşlar katıl gruplarımızdan hem de Telegram'dan arkadaşlar sizlere bunun canlı tahminlerini vereceğiz. Yarın efsane maçlar var. Efsane. Yarın bildiğiniz kazanç kokuyor. Yarın çok iyi. Bugün tek maç İspanya'da oynanıyor. Atletik Bilbao Almeria maçı. Bu maça verilecek en güzel bahsi vereceğim sizlere. Maç sonu 1 ve 4.5 alt arkadaşlar. 1.57 oranımız var. Şu küsuratımızı bir basalım. Bugün de canlı tahminler alacağız ama arkadaşlar yarın çok güzel maçlar var. Yarın kaçırmayın. Katıla gelebilen katıla gelsin. Katıla gelemeyen arkadaşlar ücretsiz Telegram grubumuza gelsin. Oradan da kupon paylaşıyoruz. Diyeceklerim bu kadar. Emeğe saygı olarak kanalıma abone olmayı, videoya like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın.